NEDİM ŞENER. The Doctor Oz olarak tanınsan da Mehmet Öz olduğunu unutmazlar. Amerikan Washington Post gazetesinde geçen hafta Doktor Mehmet Öz'le ilgili ilginç bir yazı yayınlandı. O yazıdan Türkiye'ye yansıyan bölümse Mehmet Öz'ün Fethullahçı terör örgütü elebaşı Gülen hakkındaki şu sözleri oldu. Gülen'e dokunamazlar, darbeye karıştığına dair inandırıcı bir iddia yok. Gülen Pensilvanya'da kalacak. Bu sözler Mehmet Öz'den skandal açıklama, Öz FETÖ elebaşını savundu gibi başlıklarla duyuruldu. Peki biz Mehmet Öz'ün bunun tersine bir açıklamasını duymuş muyduk? 15 Temmuz darbe girişimi nedeniyle FETÖ elebaşını suçladığı bir açıklamasını bilen var mı? Ben hatırlamıyorum. Bilmiyor ama kanıt yok diyor. Hekim olarak bir açıklama yapması gerekli mi? Bence değil. Hele hele 15 Temmuz darbe girişimi ile ilgili belgeleri okumamışsa yapılmamalı da zaten. Ama Amerikan kurulu düzeni ve medyası Öz'e hiçbir şey bilmediği 15 Temmuz darbe girişimi ile ilgili FETÖ elebaşı hakkında darbeye karıştığına dair inandırıcı bir iddia yok açıklaması yaptırabiliyor. Mehmet Öz gibi kariyere sahip birisi böyle bir açıklamaya zorunlu bırakılırken işin acıklı yönü onun da bunu kabullenmesi. Demek ki Mehmet Öz için FETÖ elebaşının yaşadığı Pensilvanya'dan senatör olmak, siyaset yapmak, hekimlik gibi bir meslekten çok önemli. Türkiye FETÖ ile mücadeleyi Öz'ün bir cümlesine, belgeli ve delilli haklılığını ise onun bir açıklamasına bağladıysa zaten bu mücadeleyi kaybetmiş sayılır. ABD ajanını iade etmez. Türkiye ABD'den FETÖ elebaşının iadesini tam 7 kez talep etti. Tüm belgeler ellerinde olmasına rağmen dosyaların kapağını bile açmadılar. Artık anlaşılmıştır sanırım, karşımızda FETÖ ya da elebaşı Gülen değil, Amerika Birleşik Devletleri var. Ve ABD kullandığı ajanını Türkiye'ye vermedi, vermez de. Aralarındaki kirli sırlara sahip bir casusu, bir vatan hainini öldürür yine vermez. Bu yönüyle de FETÖ elebaşının iadesi konusu Öz veya başkalarının boyunu çok aşar. FETÖ'cü Kanter'den yazı başlığı. Washington Post'taki yazının başlığı zaten amacını da ele veriyor. Türkiye Cumhurbaşkanı Senatör Doktor Öz üzerinde söz sahibi olabilecek mi? Yazı Mehmet Öz'ü şöyle tanımlıyor. ABD Senatosu üyelerinin genellikle hem ticari hem kişisel çıkar çatışmaları olur ancak ülkemiz daha önce hiç çifte vatandaşlığı olan, yabancı bir orduda görev yapmış ve doğduğu ülkeye liderinin kendisine karşı çıkanları cezalandırmasıyla ünlü olduğu bir ülke, derin bağlılığını koruyan bir senatör görmemişti.
Mehmet Öz'ün çifte vatandaş olmasından askerliğini Türkiye'de yapmasına, hekimliğinden iş ilişkilerine tüm detaylar yazıda yer almış. Öyle ki yazının başlığı bile FETÖ elebaşının manevi oğlu olan, hatta soyadını bir ara Gülen olarak değiştiren FETÖ üyesi Enes Kanter Freedom'ın şu açıklamasından alıntılanmış. Doktor Öz'ün Erdoğan'ın avucunun içinde olduğunun anlaşılması gerekiyor. Erdoğan ne isterse Doktor Öz onu yapacak. Doktor Öz senatoya girerse Erdoğan'ın eli de senatoda olacak. Yetmemiş, Türkiye düşmanı American Enterprise Institute'nin kıdemli üyelerinden Michael Rubin gibi bir meczubun şu sözlerine yer verilmiş. Öz'ün çifte vatandaşlığı ve Türk vatandaşlığından vazgeçme konusundaki isteksizliği FBI ve güvenlik kuruluşlarının uykularını kaçıracak. S-400 alımına karşıymış. Yazıda Öz'ün FETÖ elebaşı hakkındaki görüşlerine yer verdikten sonra şu yorum yapılıyor. Erdoğan elbette Öz'ün seçim kampanyası sırasında Gülen'i savunmasından ve Türkiye'nin Rusya'dan füze sistemi satın almasına karşı çıkmasından hoşlanmamıştır. Ardından da Mehmet Öz'ün Erdoğan'ın kendi görüşlerini beğenip beğenmediği konusunda endişe duymadığını vurguladı cümlesine yer veriliyor. Bu yazı seçime kadar Öz'ün üzerindeki baskının artacağını gösteriyor. Şimdilik Amerikan medyası ve Amerikan istihbaratının kullandığı FETÖ'cüler devreye girdi. Çok önde olduğu siyasi rakipleri de bu yazıyı bol bol kullanacaktır. O yüzden bırakın Türkiye'nin haklılığını söylemeyi, FETÖ elebaşını ve örgüt üyelerini daha fazla savunursa, hatta beraber fotoğraf çektirirse şaşırmayın. Öz için kullanışlı bir ifade. Aslında Mehmet Öz'ün senatörlük uğruna böylesine baskının altına girmesine gerek yok. Çünkü 15 Nisan 2018 tarihinde FETÖ çatı soruşturması kapsamında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Anayasal Düzene Karşı İşlenen Suçlar Soruşturma Bürosu'na tanık olarak ifade veren iş insanı Cem Fadıl Bozkurt ifadesinde Mehmet Öz'den bahsetmişti. 1998-2015 arasında iş insanı İshak Alaton'un damadı Mehmet Gönyeri ile ticari ortaklık kuran Bozkurt, o dönemde İshak Alaton'la tanışmış, hatta Alaton'da şirketlerine 3'te 1 oranında ortak olmuş. Bozkurt, İshak Alaton'un 1998 sonu 1999 başı gibi yaptığı bir telefon konuşmasına şahit olduğunu söyledi. Alaton'u arayan Bakan H.Ö'nün Gülen'in yurt dışına çıkarılması gerektiğini, bunun için gerekli sağlık raporunun alınması konusunda devreye girmesini istediğini anlattı. Görüşme sırasında odada bulunan Bozkurt, örgüt elebaşı Gülen'in nasıl yurt dışına çıkarılacağını sorduğunda Alaton'un cevabı, kanser tedavisi veya kalp rahatsızlığı nedeniyle gidebilir. Bu operasyon için resmi rapor alınması gerekir. Bu tip raporları Ankara'da GATA, İstanbul'da da Haseki Kardiyoloji Enstitüsü veriyor olmuş.
Anlattığına göre Alaton konuyu Profesör Doktor Mustafa Öz'e soruyor ve Fethullah Gülen'e Haseki Hastanesi'nden 1999 yılının Ocak ayında Türkiye'de tedavi edilemez raporu veriliyor. Pasaport ayarlanıyor ve ABD'ye gidiyor. Bozkurt, Chicago'ya giden Gülen'i Mustafa Öz'ün oğlu Mehmet Öz'ün hastaneye yatırdığını ve tetkikler yaptığını, böylece ülkesinde tedavi yapılamaz, burada kalması uygundur raporu alındığını da anlattı. Ne kadar doğru, ne kadarı yanlış artık önemli değil. Mehmet Öz bu ifadeyi Amerikan kurulu düzenini ikna etmek için kullanabilir. Çünkü bir hekim olarak Amerikalılara hizmet etsen de, dünyaca ünlü bir hekim olsan da, vergini tam ödesen de, hatta The Doctor Öz olarak tanınsan da, onlar senin Mehmet Öz isimli bir Türk olduğunu asla unutmazlar. Nedim Şener.
Süleyman Seyfi Öğün. İki Hat. Türkiye Cumhuriyeti'nin son zamanlarda dış siyasette dikkate değer bir dönüşüm içinde olduğu takip ediliyor. Bu aşağı yukarı Biden'ın liderliğinde demokratların Amerika'da iktidara geldiği noktadan itibaren başlatılabilecek bir süreç olarak değerlendirilebilir. Bazı aceleci yaklaşımların sözcüleri Türkiye'nin yeniden NATO ayarlarına döndüğünü ilan ediyor. Devletin yaklaşık 10 senedir sürdürdüğü Rusya ve İran ile işbirliğine dayalı AB ve NATO siyasetlerini bypass eden, İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin meydana getirdiği küre koalisyonu ile korakor çalışan, Suudi Arabistan ve Mısır'la gerilimli olan çizgisinin dışına çıktığını iddia edenler var. Ucuz siyasal polemiklere girmeden bu süreci anlamaya, değerlendirmeye ihtiyacımız var. Gidişata kuş bakışı bakıldığında yaşanan tecrübelerin dönüşüm süreçlerini desteklediğini de ifade etmek mümkün görünüyor. Bu yolda atılan ilk mühim adımın kuzeyde Türkiye-Ukrayna ilişkilerinde ortaya çıktığını görüyoruz. Ukrayna'ya yapılan İHA ve SİHA satışları, uluslararası zeminlerde Rusya'nın Kırım'ı işgalinin yüksek perdeden kınanması, Bükreş Dokuzlusu ile yakınlaşmalar bir dizi belirtiyi ortaya koyuyor. Bunların tam da Rusya ile olan işbirliklerinin zirve yaptığı bir merhalede başlamış olması hakikaten de şaşırtıcı. Kuzeydeki bu gelişmelerin yanı sıra güneyde de Mısır, İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ile yakınlaşma teşebbüsleri daireyi tamamlıyor. Sürece evvela kendi açımızdan bakalım. Türkiye'nin bu teşebbüslerinin İran'ın Çin'le geliştirdiği yakın ilişkilere bir cevap olduğunu düşünüyorum. Uygur meselesinin Türkiye-Çin arasında yakınlaşmayı engelleyen en mühim mesele olduğunu biliyoruz. Çin'in son anlaşmalar muvacehesinde İran üzerinden Türkiye ile komşu olduğunu iddia etmek o kadar da aşırı bir yorum sayılmamalıdır. Çin ile İran arasındaki yakınlaşmanın stratejik temelde bir anti-Türkiye boyutu olduğunu düşünüyorum. İran, Azerbaycan'ın Türkiye desteğiyle kazandığı başarıdan son derece rahatsız olduğunu gösterdi.
Diğer taraftan Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurulması eşanlı olarak hem Çin hem de İran'ı rahatsız etti. Çin Kuşak Projesi'nin Türkiye ayağını askıya almış görünüyor. Diğer taraftan Irak'ta bugün örtük olarak bir İran-Türkiye geriliminin ve rekabetinin yaşandığını takip edebiliyoruz. Bu çerçevede bakıldığında Çin-İran yakınlaşmasının Türkiye'yi bölgede bir dizi yeni açılıma zorladığını düşünüyorum. Diğer taraftan Biden'ın küre koalisyonunu boşta bırakan yakınlaşmalarının Körfez'de bir dizi savrulmaya yol açtığını görüyoruz. Çin, Rusya, İran üçlüsünün ortak tatbikatlar yapması Körfez'i son derecede rahatsız etmeye başladı. Körfez eşanlı olarak hem ABD hem de bir Çin baskısına maruz kalıyor. ABD onu Çin'e kucak açmakla, askeri bir liman açmakla suçluyor. Birleşik Arap Emirlikleri ise ABD'den askeri malzeme alma işini rafa kaldırabileceğini ima eden açıklamalar yapabiliyor. Yemen'de Husilerin son saldırılarının ağırlıklı olarak Birleşik Arap Emirlikleri'ni hedeflemesi kayda değer bir durum. Diğer taraftan Suudilerle Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki ilişkiler hanidir bozuk. Birleşik Arap Emirlikleri bir çıkış yolu arıyor. Katar'a ve muhtemelen Katar üzerinden Türkiye'ye yaklaşma eğilimi gösteriyor. Ama nihayette bunlar o kadar belirleyici değil. Bu belirsizliği değerlendiren ve kendi faydasına yönlendirmek isteyen daha üstün güçler de var. Bölgede Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye'nin hem hiza olmasını en başta isteyen gücün İsrail olduğunu düşünüyorum. İsrail, jeostratejik belirsizlik yaşayan Birleşik Arap Emirlikleri ile ekonomik sıkıntılar yaşayan ve kaynak arayan Türkiye'yi hem hiza kılmak istiyor. Mısır'ı bunun dışında tutmaya, Azerbaycan'ı ise dahil etmeye itina ediyor. Bu suretle Çin ve Rusya'yı arkasına alan İran'a karşı bir kalkan oluşturmak istiyor. İsrail bu meydanda bilhassa Rusya ile yakın durmaya da ihtimam göstermeyi elden bırakmıyor. İsrail'den gelen ve Ukrayna geriliminde Rusya'yı rahatlatacak tarafsızlık açıklaması bunun delili olarak değerlendirilebilir. Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri, Azerbaycan üçlüsü arasında yaşanacak yakınlaşmalar ve işbirliklerinin Anglo-Amerikan kanattan da destek almış olabileceğini düşünüyorum. İkinci hat ise Fransa ve Almanya'nın da desteklediği İsrail, Yunanistan, Mısır üzerinden şekillendiğini görüyoruz. İsrail burada tam aksi bir çehrede ortaya çıkıyor. İlk hattı kuvvetlendirmek için bu ikinci hattı kullanıyor. Mısır-Türkiye yakınlaşmasını asla istemiyor. Türkiye-Yunanistan gerilimini de düşürecek adımları engelliyor. Türkiye'nin yeni açılımlar yaptığı evrede gördüklerim bunlar. Hülasa edelim. İki hat var. İlki AB'nin desteğindeki Mısır, Yunanistan, Güney Kıbrıs hattı. İsrail ve AB tarafından destekleniyor. İkinci hat ise Körfez, Katar, Türkiye, Azerbaycan hattı. İsrail ve Anglo-Amerikan kanat tarafından destekleniyor. İki hattın ortak paydasına dikkat. Süleyman Seyfi Öğün.